Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler. Doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk. Doğruya doğru. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Görüyor bu millet, doğruya doğru. Milletiyle devlet, doğruya doğru. Kulak ver türküye, doğruya doğru. Mesele Türkiye, doğruya doğru.
Bugüne kadarki süreç içerisinde ilk günden itibaren tabii hemen sahaya çıktık. Halen de sahada devam ediyoruz. Şunu söylemek isterim. Yani vatandaşlarımızdan aldığımız geri dönüş çok çok iyi. Şükürler olsun ki hem Sayın Cumhurbaşkanımıza zaten Kahramanmaraş'ın her zaman desteği, teveccühü çok üst düzeyde olmuştur. Partimize hakeza öyle. Bizlerle alakalı da ben güzel bir havanın oluştuğunu düşünüyorum açıkçası. Güvenlerini ifade ediyorlar vatandaşlarımız. Tabii ona layık olmaya çalışacağız. Her gün çalışmalarımız hızlanarak devam edecek. Hem bu 2 ay boyunca kampanya dönemi, sonrasında inşallah vatandaşlarımızın desteğiyle görev verilirse belediye başkanlığı döneminde de hep bu şekilde bir çalışma tarzı benimseyeceğiz. Vatandaşlarımızla iç içe olacağız. Allah nasip ederse de 5 yılın sonunda her zaman bunu söylüyorum. İyi ki desteklemişiz, dedirteceğiz Kahramanmaraşlıları, hemşerilerimizi.
Yani her şey güzel gidiyor çok şükür. Hamdolsun. İnşallah böyle de devam eder. Ben bu şehrin çocuğuyum. Yıllardır da buralarda geziyorum zaten. Yani her sokak sokak bildiğim bir yer burası. İnsanımız büyük bölümü tanıyor. Sağ olsunlar, güveniyorlar. Ben de buna layık olmaya çalışacağım. Bugüne kadar yaptığım gibi işimizi iyi yapmaya çalışacağız. Yani bu noktada çok ciddi bir çaba sarf edeceğiz. Allah'ın izniyle de dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi vatandaşlarımızın bize karşı teveccühü çok çok iyi. İnşallah buna layık oluruz. Buna <coughs> layık olacağımıza da ekibimizle beraber eminim. 5 senenin sonunda şunu dedirteceğiz yani. İyi ki bu adamları desteklemişiz. Dedirteceğiz. Onun için çabalıyoruz inşallah. Yani aday adayı olan arkadaşlarımızın hepsi bizim kardeşimiz zaten. Çoğu zaman çoğu bizimle beraber uzun yıllar siyaset yapmış arkadaşlarımız. Siyasetin dışından gelen arkadaşlarımızı da tanıyoruz. Yani ben herkesle uyumlu çalışırım. O noktada herhangi bir şeyim olmaz. Çünkü benim görev alanım belli. Arkadaşlarımızın görev alanı belli. Allah'ın izniyle herhangi bir problem çıkmadan çalışırız. Çünkü bizim amacımız memleketimize hizmet etmek. Yani kendi arkadaşlarımızla, hem belediye başkanlarımızla hem Kahramanmaraş'ın tüm kurumlarındaki arkadaşlarımızla çok ciddi bir eşgüdüm içerisinde çalışacağız. Yani Kahramanmaraş'ın her zaman birlik beraberliğe ihtiyacı var. O birlik beraberliği hem belediyelerimizle hem teşkilatlarımızla hem diğer siyasi partilerimizle hem sivil toplum kuruluşlarımızla hem bürokrasimizle sergileyeceğiz. İnşallah bu anlamda çok örnek bir şehir olacak Kahramanmaraş. Bunu da herkese göstermiş olacağız inşallah. Vatandaşlarımız tabii Kahramanmaraş deprem bölgesi. Buranın talepleri diğer illerdeki gibi değil. Bizim yaşadığımız sorunlar çok farklı. Çözmemiz gereken sorunlar çok farklı. Tabii yine her zaman olduğu gibi orta hasarlarımızın durumuyla alakalı talepler var. Onları cevaplandırmaya çalışıyoruz. Orada bir süreç yürüyor. İnşallah şimdi uygun olmayan alanla ilgili bir süreçte yürüyor. Orada Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bir çalışmayla orada biz farklı bir görüş ortaya koyduk. Çevre Şehircilik Bakanlığımıza gönderdik. İnşallah o sorunun ortadan kalkacağını düşünüyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki 2 senedir deprem sonrası, öncesinde pandemi, Ukrayna Savaşı, tabii bazen hiç alışık olmadığımız şekilde AK Parti iktidarlarında biraz daha fazla bu enflasyon ortamı vatandaşımızda o etkiyi bırakmış durumda. İnşallah bu seneyle beraber bir düzelme yaşayacağız. Bu senenin sonundan sonra da inşallah enflasyonu yine tek haneli rakamlara çevireceğiz, dönüştüreceğiz. Bununla ilgili bazı şikayetler alıyoruz tabii.
Ama şu var, Kahramanmaraş'ın sorunları çözülmeyecek sorunlar değil. Allah'ın izniyle biz kuracağımız ekiple beraber bu sorunları rahatlıkla çözeriz diye düşünüyoruz. 2 sene, ben her zaman söylüyorum, 2 sene sonunda Kahramanmaraş'ı gıpta ile bakılacak. Her şehrin özeneceği, örnek alacağı bir şehir haline getireceğiz. Buna ilişkin ciddi hayallerimiz var. Ciddi inşallah çalışmalarımız var. Gayretimiz de zaten her zaman olduğu gibi net. İnşallah hep beraber başaracağız.